Beyler, ya önümüzdeki tarif sınavı ne yapacağız ya? Ya kara kara düşünmekten iştahım kesildi ya.
Evet, üçüncü ekmek de kesiliyormuş artık.
<laughs> Bana bak paspas. Zaten sıralar sert geliyor. Üstüne otururum ona göre ha.
Uuu, çok korktum. Sustum tamam abi sustum. Hangimiz susmuyoruz ki?
Abi bırakın geyiği de ne yapacağız siz onu söyleyin ya.
Vallahi eğer bu sınavda da notumu yükseltemezsem kendim tarih olacağım.
Aman fıskiye ya, zayıf alırsak zayıf alırız. Hem hayatta kaç kere tarih olacağız ki?
Tabii kızım, senin endişe etmene gerek yok. Bu nasıldır abi biliyor musun bunların? Bak şimdi bu eve gidiyordur. Baba, baba, tarihten zayıf aldım. Aman kızım ya, boş ver, kaç kere on altı olacaksın. Hanım, bizim kızın karnesi zayıf dolu. Aman be, boş ver. Kaç kere kırk iki olacaksın Allah sen.
Flash flash flash. Ona ağlanacak haline gülüyor.
Vallahi ya arkadaşlar bir çare bulun ya. Bön bön bakıyoruz kitaplara. Ya bir şeyler düşünün.
Hiç merak etmeyin, burada düşünülmüşü var.
Aman aman kalsın.
Aman kardeşim teşekkürler. Senden gelecek fikir Allah'tan gelsin. Sağ ol.
Evet evet istemez abi, sen rahat ol.
Biz almayalım abi. Sen ne zaman bir plan yapsan biz kontrol alt delete yapmak zorunda kalıyoruz.
Ee, Tefloncum anladığım kadarıyla senin ipinle bungee jumping yapılamayacağını ima etmeye çalışıyorlar.
Ya siz bana haksızlık yapmıyor musunuz şimdi? Ya bana bir tane yapıp da yürümeyen bir tane planımı söylesenize. Koş! Koş!
Devam devam! Abi yandık biz.
Abi öldük biz ya, öldük ya. Beyler ben sadece üç tur dayanırım. Teflon hepsi senin suçun, yazıklar. Puh! Ben mi dedim abi size Kore'ye yazılın diye? Sen dedin tabii artist.
Madem çok çalışmışsınız, sizi mağdur etmeyelim değil mi?
Öğretmenim.
Dikkat! Komandante! Che Guevara için kırk dakika saygı duruşu!
Ah, ben kırk dakika nasıl ayakta duracağım?
Şimdi pert olduk vallahi.
Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim. Senin üstüne oturacağım, bayılınca şuraya dikeceğim seni. Ondan sonra don, don orada öl. Bunu yapmazsam yazıklar olsun bana.
Abi ne alakası var ya? Bana, bana, bana niye kızıyorsunuz ki? Siz dediniz de, de, dersi kaynatın diye.
Artık korkmuyorsunuz değil mi yatırdan batırdan?
Eğer bu şurubun tadında beğenmediğiniz bir şey hissettinizse bu manasız numarayı yapan her kimse ondan hesap sorabilirsiniz kimse.
Üstüne oturacağım oğlum.
Oğlum var ya aynısından bir kova yapıp içireceğiz sana. Joystick kılıklı herif.
Ya ne alakam var? Öl öl ben mi öksürüm dedim. E, e, tamam bazı planlarımız engellere takılmış olabilir ama <laughs> şimdi öyle bir plan yaptım ki vereceğiniz paraları helal edeceksiniz.
Ne parasıymış o?
Bu planı uygulamak için vereceğiniz para tabii ki.
Ha bir de biz sana para mı vereceğiz abi? Ha. Duygucuğum bir tane kolonyalı mendilin var mı acaba?
Var, ne olacak?
Ya benim alnımda enayi yazıyor, onu sileceğim.
Yapma bunu, yapma bunu. Bak bu sefer de affediyorum. Bak planı anlatayım mı?
E tamam olur. Dinlemekten zarar gelmez.
Tamam. Önce Afet Hoca'yı test yapmaya ikna edeceğiz.
Test mi? Test. Ne testi?
<laughs> Tabii ki sınav konuları da hani aramızda paylaşacağız. Zaten herkese birkaç sayfa düşeceği için çok da kolay olacak.
Abi çalıştıktan sonra ne anlamı kaldı?
Sibel, bütün konuları çalışmak var, birkaç sayfayı çalışmak var.
Ee, diğer yerler ne olacak?
Bir dakika geliyorum oraya da. Şimdi sınav zamanı geldi abi. Herkes konularına çalışmış durumda. Yazılı kağıtları da dağıtıldı. İşte he, o anda herkes çalıştığı bölümün sorularının cevaplarını sınıfa söyleyecek.
Teflon, sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Sessiz kal kardeşim. Sen iyice kafayı yedin galiba. Oğlum Afet Hoca duyacak.
Duyacak ama anlamayacak.
Nasıl evet, anlamayacak?
E şöyle anlamayacak. Diyelim ki ben on üçüncü sorunun cevabını biliyorum. Diyeceğim ki e, hocam on üçüncü soru okunmuyor. Siz de ne anlayacaksınız? Demek ki o, hani ben on üçüncü sorunun cevabını vereceğim. E ne de olsa bu test değil mi abi? Evet test. Mesela A şıkkı için hapşı, B şıkkı için hapşı hapşı, C şıkkı için hapşı hapşı hapşı, D şıkkı için hapşı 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 hapşı. Anladınız mı?
Yani hapşırık sayısından şıkkı anlayacağız ha yavrum.
Vay Ercüm, plan mükemmel olmuş.
Vallahi bu sefer zekice, ne diyeyim?
Süper fikir kardeşim. Ee, yapma bunu, yapma bunu. Ee, insan tabii ki gurur duyuyor ama aranızda da otuz lira toplarsanız hiç fena olmaz hani. Ee, bu da suyla çalışmıyor.
Otur.
Öğretmenim affedersiniz. Şey kötü bir şey mi oldu acaba? Yani pek iyi görünmüyorsunuz da.
Emin öğretmenin annesi vefat etmiş çocuklar. Çok üzüldü.
Başınız sağ olsun.
Siz de öğretmeninizi gördüğünüzde başsağlığı dileyin, olur mu?
Tabii tabii.
Tabii. Şimdi açın kitaplarınızın yüz ikinci sayfasını bir okuyun.
Öğretmenim, böyle kötü haberi aldınız. Bugün de Ö S S ile ilgili bir soru sormak belki abes olacak ama...
Tabii sor.
Biz arkadaşlarla konuşuyorduk. Herhalde Ö S S'de bizi en çok engelleyecek şey test tekniğimizin çok gelişmemiş olmasıdır. O yüzden en azından siz e, tarih sınavlarını test yaparsanız bizim de test tekniğimiz gelişir. Ne, değil mi arkadaşlar? Evet öğretmenim.
Yani şimdi bu test işini hani kafadan atar yüzde yirmi tuttururuz nasıl olsa diye istemiyorsunuz değil mi?
Yok öğretmenim, o, olur mu öyle şey? Hatta üç yanlış bir doğruya götürsün.
Tamam. Test yapalım o zaman. Ben sevinirim, tamam. O zaman ben size sorumlu olduğunuz yerleri söyleyeyim. Siz oradan itibaren çalışıp halledin. Peki o zaman. kırkıncı sayfadan başlıyorsunuz. doksan ikinci sayfaya kadar sorumlusunuz. Anlaştık.
Oğlum adam başı var ya iki sayfa bile düşmüyor ha.
Ne düşmüyor neye?
Eh, yok öğretmenim, e, siz nasıl e, münasip görürseniz dedim.